SAVORAS üç ortaklıdır. Ben ortaklardan biriyim, yönetim kurulu başkanıyım. Elektrik elektronik mühendisiyim. Diğer ortağımız Coşkun Alay, iş piyasasında farklı sektörlerde çok büyük ölçekli işler yapan bir insan. Diğer ortağımız Orhan Unverdi Bey, o da mekatronik mühendisidir. SAVORAS bu yönüyle özellikle şu anda da mevcut bulunduğu yerde burayı bir teknoloji merkezi olarak da hazırlamaktadır. Birkaç tane Teknokent, üniversitenin Teknokenti ile görüşüyoruz. Burayı ayrıca teknoloji merkezi ya da teknoloji transfer ofisi olarak da hazırlıyoruz. SAVORAS ANASİAD'la beraber bir bilim kurulu oluşturdu. Bu bilim kurulunda gelen özellikle teknolojiyle ilgili konularda ciddi çalışmalar yapmaktadır. Teknoloji toplantıları yaptık. Burada şuna özen gösterdik. Bir Ar-Ge yapanlar, bu Ar-Ge'yi değerlendirecek bilim kurulu, ilave bir de iş adamları. Bu üçün zaten yatırımın kendisini oluşturuyor. Bu üçünün koordinasyonunu yapmaya çalışıyoruz. Savoras'ın ayrıca kendi geliştirdiği hava arıtma, su arıtma, nanomermer gibi ondan sonra biraz daha ticarileşmiş e, ürünler var. E, bunlarla da SAVORAS bunların da ayrıca üretimini de yapmaktadır. Sadece Ar-Ge'sini değil. Yani SAVORAS özetle bir Ar-Ge, teknoloji ve üretim firmasıdır.